Bugünün izlenimi Seneca'dan geldi. Doğduğu yerin izlerini taşımayan hiçbir şey yoktur dedi. Kendi üzerimize çalışmadığımızda sahte kişilikler uygun koşul ve şartlar bir araya geldiğinde sırayla direksiyona geçer dedik. Sahte kişilikler ve kişilikler arasında şöyle bir fark vardır. Sahte kişiliklerimiz hayatın getirdikleriyle mekanik olarak özdeşleştiğimiz benliklerle ortaya çıkar. Oysa kişilik ise özümüzü desteklemesi açısından, yani çalışmayı desteklemesi açısından faydalıdır. Başta ebeveynlerimiz olmak üzere içine doğduğumuz çevre, kültür, eğitim sistemi kişiliklerimizi geliştirir. Sahte kişiliklerimiz kişiliklerimizin içinden çıkar. Ama dediğim gibi bize yüklenenlerle mekanik özdeşleşirsek sahte kişilik halinde bu kendini gösterir. Fakat eğer özdeşleşmezsek o zaman da kişilik olarak özümüzü destekleyen bir yapı ortaya çıkar. Bu da kendi üzerimize yapacağımız çalışmayla mümkün.